Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, dediğim gibi bu bir kısım insan bu ülkenin tamamen sahibi olduğunu düşünüyor. Sünni Müslüman. Diyor ki herkes Sünni Müslüman olacak. Diyorsun ki ya kardeşim, Osmanlı'dan gelen bir geleneğimiz var. Türkiye'de Sünni Müslümanlar var, Alevi Müslümanlar var, Hristiyanlar var, Ortodokslar var, Protestanlar var. Onlar da Türk vatandaşı. Onlar da bizim bu toprağın insanları. Yok diyor, hayır onlar olmaz diyor. Biz burada hepimiz bir tek biz olacağız. Papa'nın özellikle Volkswagen Arena'da yaptığı ayin çok konuşuldu, çok tartışıldı.
Aslında bu biletler çok özel satılıyordu ve içeriye kimseyi almadılar. Hani ben eğer gitmek isteseydim biletsiz asla beni içeri almazlardı. Çünkü içeriye giren kişiler ilk önce kimlik bilgileri verildi. Emniyetten olumlu yanıt aldıktan sonra içeriye girebildi insanlar da. Bu aslında Agnus Dei ayini, yani Tanrı'nın kuzusu ayiniydi Cüneyt Bey. Önemli olmasının sebebi de şuydu ki biliyorsunuz ki Noel yaklaşıyor. Noel'in başlangıcı olduğuna dair bir ayindi. Bu yüzden de Papa aslında mor bir kaftan giydi. Görüyorsunuz şu anda ekranda da var. Yoksa normalde beyaz giyiniyor kendisi.
Diyorum ya, bir kısım yobaz dedi ki ya kardeşim işte böyle bir şey olur mu? Müslüman Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi? Hatta Erdoğan'a teşekkür ediyor orada. Bütün salondan da alkış geliyor yani böyle bir şeyi tahsis ettiği için. Yani bu Türkiye için bir defa çok kültürlülüğünü gösteren önemli simgelerden bir tanesi.